KOBİ Anında Kredi, esnek vade seçenekleriyle KOBİ'lerin yanında. ING Mobil Kurumsal'a girin. KOBİ Anında Kredi sekmesinden hemen başvur butonuna dokunun. İhtiyacınız olan kredi bilgilerini doldurun. Telefonunuza gelen şifreyi girin. Kredi tutarı ve taksit sayısını belirleyin. İşletmenizle ilgili bilgileri tamamlayın. Krediniz onaylandı. Size özel sunulan teklifi değerlendirin. Dilerseniz kredinizi düzenleyin. Size özel ürünleri inceleyin. Vergi levhasında yazdığı şekilde firma bilgilerinizi girin. Yeni kimlik kartınızla görüntülü görüşmeyi tamamlayın. Telefonunuza gelen kullanıcı kodu ile ING Mobil Kurumsal'a giriş yapın. Krediniz anında hesabınızda olsun. Krediniz hesabınıza geçti. Şubeye gitmeden KOBİ Anında Kredi'ye başvurmak işte bu kadar hızlı ve kolay.